Bu eğitimde size adım adım Bluehost'tan nasıl hosting satın alacağınızı ve WordPress web sitenizi nasıl kuracağınızı göstereceğim. Doğru Bluehost planını nasıl seçeceğimizi, ücretsiz alan adınızı nasıl kaydedeceğinizi, ödeme sırasında eklentileri yöneterek maliyetleri nasıl düşük tutacağınızı ve WordPress sitenizin yayında olup olmadığını nasıl doğrulayacağınızı ele alacağız. Bu videonun sonunda hostinginiz kurulmuş ve WordPress siteniz otomatik olarak yüklenmiş olacak. Ve küçük bir not, açıklamadaki özel bağlantıyı kullanırsanız Bluehost'u mümkün olan en düşük fiyata alacaksınız. Tamam, hadi başlayalım. Açıklamadaki kayıt bağlantısına tıkladığınızda Bluehost'un hosting planlarının bulunduğu bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Başlangıç planı otuz altı aylık bir süre için aylık bir dolar doksan dokuz senttir. Bu plan on web sitesine kadar barındırma, on gigabayt depolama alanı, ücretsiz S S L ve ilk yılınız için ücretsiz bir alan adı içerir. Bu, yeni başlayanlar için mükemmel. Business plan ise aylık üç dolar doksan dokuz sent ve daha fazla depolama, yedekleme ve güvenlik özellikleri sunuyor. E-ticaret planı ise aylık altı virgül doksan dokuz dolar ve WooCommerce ile ödeme araçlarına sahip çevrimiçi mağazalar için tasarlanmış. Bu eğitimde en uygun fiyatlı olduğu ve başlangıçta ihtiyacınız olan her şeyi sunduğu için Starter planı seçeceğim. Devam etmek için planı seçe tıklayın. Şimdi alan adınızı seçme zamanı. Bluehost ilk yıl için size ücretsiz bir alan adı veriyor, bu da harika bir avantaj. İstediğiniz ismi yazın. Kısa, akılda kalıcı ve tercihen bir com olmasına dikkat edin. Örneğin ben Bluehost Demo nokta com'u gireceğim. İlk tercihiniz müsait değilse hoşunuza gidene kadar bir varyasyon deneyin. Alan adınızdan memnun kaldığınızda sonrakiye tıklayın. Alan adınızı seçtikten sonra doğrudan ödeme sayfasına yönlendirileceksiniz. Ekstraları nasıl yöneteceğinizi burada anlatıyorum. Alan adı gizliliği ve koruması, adınız, e-posta adresiniz ve adresiniz gibi kişisel bilgilerinizi herkese açık veri tabanından gizleyen bir eklentidir. Bunun yerine Bluehost'un iletişim bilgileri gösterilir. Bu, istenmeyen postaları azaltmaya yardımcı olur ve bilgilerinizi gizli tutar. Gizlilik sizin için önemliyse bu seçeneği işaretli bırakmak isteyebilirsiniz. Ama para tasarrufu yapmak istiyorsanız işareti kaldırabilirsiniz. Bu eğitimde maliyeti olabildiğince düşük tutmak için işareti kaldıracağım. Bluehost ayrıca ilk ay için ücretsiz olarak profesyonel e-posta denemesi sunar. En düşük aylık fiyat için plan sürenizin üç yıl olarak ayarlandığından emin olun. Şimdi devam edin ve ad, e-posta ve ödeme bilgileri gibi hesap detaylarınızı girin. Sağ tarafta sipariş özetinizi tekrar kontrol edin. Her şey yolunda görünüyorsa ödemeyi göndere tıklayın. Web siteniz tamamen aktif olmadan önce Bluehost sizden e-posta adresinizi doğrulamanızı isteyebilir. Bazen bu hemen görünür, ancak bazen birkaç dakika sürebilir. Kayıt sırasında kullandığınız e-posta adresinin gelen kutusunu açın ve Bluehost'tan gelen alan adınızı onaylamanızı isteyen bir mesaj arayın. Eğer gelen kutunuzda göremiyorsanız ne olur ne olmaz diye spam veya promosyonlar klasörünü de kontrol edin. E-postanın içinde e-posta adresini onayla yazan bir buton bulacaksınız. Hesabınızı onaylamak için bu butona tıklayın. Bu işlem tamamlandığında web sitenizin durumu beklemededen aktife güncellenecek. Şöyle görünmeli.
Bluehost, barındırma hesabınızı otomatik olarak kuracak ve sizin için WordPress'i yükleyecek, böylece yeni siteniz ekstra bir adım olmadan kullanıma hazır olacak. Ödemeniz tamamlandıktan sonra Bluehost sizi kontrol panelinize yönlendirecek. Her şeyin çalıştığından nasıl emin olacağınızı göstereyim. Öncelikle Bluehost kontrol panelinizdeki web siteleri sekmesini bulun. Yeni alan adınızı orada görmelisiniz. Yanında bir WordPress butonu siteyi düzenle olacak. Ona tıklayın, sizi doğrudan yeni WordPress sitenize götürmeli. Bunu görüyorsanız tebrikler. Barındırma hizmetiniz ve WordPress tamamen aktif. Az önce Bluehost ile barındırma satın aldınız, ücretsiz alan adınızı kaydettiniz ve WordPress'in kurulu ve yayında olduğunu doğruladınız. Artık WordPress kontrol panelinize giriş yapabilir ve hemen web sitenizi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Eğer bu eğitim size yardımcı olduysa beğen butonuna basın, daha fazla başlangıç seviyesinde WordPress rehberi için abone olun ve barındırma hizmetinizde tasarruf etmek için açıklamadaki özel indirim linkini kullanmayı unutmayın. Ve bir sonraki adıma hazırsanız, yeni başlayanlar için hazırladığım adım adım WordPress rehberime göz atın. Bu rehber, WordPress sitenizi özelleştirmenize ve ilk sayfalarınızı oluşturmanıza yardımcı olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.